Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere cambar büyüsünün bozulması için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız kağıtta aşağıda isim, doğum tarihi ve anne isimleri yazıyor. Oraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün o olumsuz büyü bozulacaktır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalına gelen kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Ücretsiz bakımdan faydalanmak isteyen kardeşlerin beni Ercüment Hocam Instagram kanalında ziyaret edip Hocam ben de size ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum demesi yeterlidir mesajla. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere korkularınızdan kurtulmak için bir işlem anlatıyorum. Yani kendi içinizde korkular varsa ya da kaygılar varsa bunların gitmesini sağlayan bir işlemdir. Buraya yazdığımız nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını sağlıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki korkular, kaygılar hep sorudan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından benden ücretsiz yıldız zahmet talebinde bulunun. Hocam ben de ücretsiz yıldız zahmet bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. O bakımı yaptıktan sonra bunu yapalım. Nereden ulaşıyorsunuz? Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere Evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü aldım, bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.